Gen V'nin ikinci sezonu, ikinci sezonuna girerken büyük bir yük taşıyordu, ancak bu durum The Boys yan dizisinin her zamankinden daha iddialı olmasını engellemedi. Gen V birinci sezon finalinin ardından kahramanlarımızın kaderi belirsizdi. Dizinin yeni bölümünde çok daha büyük bir rol üstlenen Godolkin Elmira'ya taşınan dizi, hikayeye daha ve fazla travma katıyor. Karakterler, olmak istedikleri türden insanlarla boğuşan yetişkinler olarak güçlerini keşfediyorlar. Ancak, ele alınacak daha büyük sorular olması, daha az kanlı sahneler olduğu anlamına gelmiyor. Bu sezon, Marie, Tanrı U'nun kendisi için neler yapabileceğine dair tüm gençlik umut ve hayallerini bir kenara bıraktı ve şimdi Gen V ikinci sezonunun en önemli seçimiyle karşı karşıya. Karşı koyup her şeyi riske mi atmalı, yoksa başını öne eğip hayatta mı kalmalı? Birinci sezonda Gen V'nin dünyasını tanımak ve üniversitenin potansiyeline kapılmak eğlenceliydi, ancak şimdi pembe gözlükler çıkarıldığı için ergenlik yan dizisi keskinliğinden hiçbir şey kaybetmeden kendini biraz daha ciddiye alma fırsatı buluyor.
Gen V ikinci sezon, kendini daha ciddiye almaktan korkmuyor.
Gen V birinci sezonunun yayınlanmasının üzerinden iki yıl geçti ve bekleyiş ne kadar acı verici olsa da dizi bu arayı telafi etmek için bolca aksiyon ve karakter gelişimi içeriyor. Gen V, en başından itibaren en sevdiğimiz genç süper kahramanları Godolkin'de tekrar bir araya getirmek için bazı beceriksizce hareketler yapmak zorunda kalıyor ve oraya ulaşmak biraz tuhaf olsa da herkesin tekrar aynı odada olması rahatlatıcı. Jordan, Emma ve Kate bu sezon Marie kadar mücadele edecekleri birçok şeytanla karşı karşıya. Ancak V kuşağı Chance Perdomo'nun canlandırdığı Andre'nin ölmediğini asla iddia etmiyor. Perdomo'nun ölümünü kabullenme biçimi dokunaklı. Yokluğunun hissedilmediği tek bir an yok ve dizi, bunun dizinin geri kalanında hem ekranda hem de ekran dışında şekillenmeye devam edecek büyük bir kayıp olmadığını iddia etmeye çalışmıyor. Sean Patrick Thomas, Andre'nin babası Polarity rolünde dizinin merkezinde yer alan acının çoğunu canlandırarak, Perdomo'nun dizi, karakterler veya izleyici tarafından unutulmamasını sağlıyor. V kuşağı, karakterler sonsuza dek üniversitede kalamasa bile, The Boys evreninin tonunun ve hikaye anlatım tarzının üniversitenin kapalı ortamında daha da iyi işlediğini kanıtlamaya devam ediyor. V kuşağı ikinci sezonu izleyen herkesin The Boys hayranı olmaması pek olası değil. Ancak aşırı öz farkındalık ve gerçek hayattaki sorunlara dair ağır metaforlar, V kuşağı için en büyük engellerden biri olmaya devam ediyor. İkinci sezona girerken kahkaha ve utanç uyandırmayı amaçlayan birçok an olacağını biliyoruz. Ancak bu hikayenin özündeki karanlığı zayıflatabilir. Sinclair, V kuşağının kalbi ve ruhu olarak gelişmeye devam ediyor ve ona en duygusal açıdan zorlayıcı sahnelerden bazıları yaşatılıyor. İzleyici, Marie'yi her zaman kahraman ve seçilmiş kişi olarak görmüştür. Ancak dizi onu ikinci sezon boyunca bunun doğru olup olmadığını sorgulamaya itiyor. Bir seri olarak The Boys evreni, bu arketipleri ve iyi adamlar ve kötü adamlar kavramlarını sürekli sorguluyor. V kuşağı ikinci sezon, karakterlerin her şeyin göz önünde olduğu bir ağda büyüdükten sonra bu beklenti ve kalıplardan nasıl kurtulmaya çalıştıklarını derinlemesine inceliyor. Hamish Linklater, ikinci sezona kadroya katılıyor ve sezonun en dikkat çeken isimlerinden biri haline geliyor. Kadroyu liderlik eden ve bazen performanslarının ağırlığıyla mücadele eden genç nesil oyuncularla karşılaştırıldığında, Linklater'ın deneyimi ve rahatlığı, yeni dekan Cypher rolü için mükemmel bir uyum sağlıyor. Cypher'ın gizemleri ve sakladığı sırlar, Linklater'ın çalışmalarıyla daha da derinleşiyor ve Sinclair ve Phillips'le sahne partneri olarak geçirdiği anlar, sezonun tüm taraflar için en ilgi çekici anlarından bazıları.
Gen V, ikinci sezon boyunca çok değişiyor ve kendini gelişmeye hazırlıyor.
Tüm büyüme temalı dizilerin karşılaştığı en büyük sorunlardan biri, liseden üniversiteye geçiştir. V kuşağı başından beri bundan kaçınmış olsa da ikinci sezon hikayedeki birçok geçişten etkileniyor. İkinci sezonun büyük bir kısmı karakterlerin neden üniversiteye döndüklerini açıklamak ve artık çocukça görünen sıralama ve oyunları olabildiğince uzun süre oynamaları için nedenler bulmakla geçiyor. Ancak V kuşağı bunun sonsuza dek süremeyeceğini ve tıpkı genç süper kahramanların güçleri gibi dizinin de evrim geçirmesi gerektiğini biliyor. The Boys'un final sezonu hızla yaklaşırken Gen V'nin başarısına çok şey bağlı ve ikinci sezon hikayeyi ve karakterleri yükselişe geçirmeye hazırlanıyor. Gen V'nin üçüncü sezon için yenilenmemesi beni şaşırtırdı. Ancak dizi, kendisini bir yan üründen daha fazlası olarak pekiştirmek ve hikayenin sürdürülebilir olmasını sağlamak için bazı kritik adımlar atıyor. Sezonun gizemi ilgi çekici. Ancak hikayenin neler başarabileceğini bana gösteren şey, Gen V'nin bundan sonra olacaklara hazırlanma şekli. Gen V, ikinci sezonun ilk üç bölümü on yedi Eylül Çarşamba günü Prime Video'da yayınlanacak ve yeni bölümler haftalık olarak yayınlanacak.